Otobüsümüzde sigara içmeyelim. Çöplerimizi merdivenin yanında bulunan çöp torbasına atalım.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu an Konya turundayız.
Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum.
Konya'dan herkese selamlar.
Hemen
Şu anda Konya turundayız.
sol tarafımızda gördüğümüz Konya'nın simgesi diyebileceğimiz Mevlana Müzesi yer alıyor. Müze içerisinde bulunan Kubbe-i Hazra yani Yeşil Kubbe Mevlana'nın mezarının bulunduğu türbedir. Sağ tarafımızda gördüğümüz mezarlık Konya Üçler Mezarlığı olarak bilinmektedir. Evet, müze içerisinde Kubbe-i Hazra'yı gördük.
İstersen bir de dünya değişikliği yapalım mı? Burhan. Cam kenarından çekiyorsun değil mi?
Evet.
Hemen sağ tarafımızda gördüğümüz girişinde birçok bayrağının olduğu müze ise İstiklal Harbi Şehitler Abidesi. Türkiye'nin kurtuluş mücadelesinde can vermiş şehitlerimizin anısına yapılan bu anıt içerisinde Çanakkale Harbi Cephesi, bin dokuz yüz on beş yılı sonrası Konya'nın durumu ve İstiklal Harbi hazırlığı anlatılmaktadır. Şehitliğin devamında göreceğiniz İlim ve Araştırma ve Kültür Merkezi'nde her akşam saat dokuzda sema gösterileri yapılmaktadır. Dileyen misafirlerimiz Dolaş Turizm üzerinden biletlerini temin edip buraya sema gösterilerini izlemeye gidebilirler. Hemen yine sağ tarafımızda bulunan bir başka müze ise Konya Panorama Müzesi. Müze içerisinde Mevlana'nın tüm hayatı on üçüncü yüzyıldan sonra Konya'nın durumu anlatılmaktadır. iki bin dokuz yılında açılışı gerçekleştirilen müze İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından Konya'mıza kazandırılmıştır. İleride sağ tarafımızda piramidik bir yapı görüyoruz. Bu yapı ise Mevlana Kültür Merkezi. Burası da yine cumartesi akşamları sema ayinlerinin yapıldığı ve Konya'nın önemli kültür sanat faaliyetlerinin gerçekleştirildiği bir yerdir. Şimdi tekrardan Mevlana Müzesi önünden geçerek otogara doğru yol alacağız. Şimdi sizlere turumuzun başında da söylemiş olduğum Mevlana Müzesi'nden biraz bahsedeceğim. Bugün müze olarak kullanılmakta olan Mevlana Dergahı'nın yeri Selçuklu Sarayı'nın gül bahçesiyken Sultan Alaaddin Keykubat tarafından Mevlana'nın babası Bahattin Veled'e hediye edilmiştir. Bahattin Veled on iki Ocak bin iki yüz otuz bir tarihinde vefat ettikten sonra türbedeki bugünkü yerine defnedilmiştir. Bu defin gül bahçesinde yapılan ilk defindir. Bahattin Veled vefat ettikten sonra kendisini sevenler Mevlana'ya gelerek mezarı üzerine bir türbe inşa ettirmek istediklerini söyleseler de Mevlana gök kubbeden daha iyi bir türbe mi olur diyerek bu isteklerini reddetmiştir.
Ancak Mevlana'nın on yedi Aralık bin iki yüz yetmiş üç tarihinde vefat etmesi üzerine Mevlana'nın oğlu Sultan Veled babasının mezarı üzerine türbe inşa ettirmek isteyenlerin isteklerini kabul etmiştir. Böylelikle Mevlana'nın mezarı üzerine Kubbe-i Hazra, Yeşil Kubbe, dört fil ayağı üzerine yani dört kalın sütun üzerine yüz otuz bin Selçuklu dirhemine Mimar Tebrizi Velid'ine yaptırılmıştır. O dönemden sonra inşaat faaliyetleri tabii ki hiç bitmemiş ve on dokuzuncu yüzyılın sonuna kadar eklemeler yapılmaya devam etmiştir. Böylelikle yapılan eklemelerle birlikte müze günümüzdeki halini almıştır. Mevlevi Dergahı ve müze bin dokuz yüz yirmi altı yılında Konya Aksaray Anıtkabir'in altında müze olarak hizmete açılmıştır. Daha sonrasında müzenin teşhir ve tanzimi yeniden gözden geçirilmiş ve müzenin adı Mevlana Müzesi olarak değiştirilmiştir. Müze alanı bahçesiyle birlikte altı bin beş yüz metrekare iken yeri istimlak edilerek gül bahçesi olarak düzenlenen bölümlerle birlikte on sekiz bin metrekareye ulaşmıştır. Müzenin avlusuna Dervişan kapısından girilmektedir. Avlunun kuzey ve batı yönü boyunca derviş hücreleri yer alırken güney yönü Matbaa, Hürrem Paşa türbelerinden sonra Üçler mezarlığına açılan Hamişan yani Susmuşak kapısıyla son bulmaktadır. Avlunun doğusunda ise Sinan Paşa, Fatma Hatun ve Hasan Paşa türbelerinin yanında semahane ve mescit bölümleriyle birlikte Mevlana ve aile fertlerinin mezarlarının bulunduğu ana bina yer almaktadır. Ayrıca avluda bulunan Yavuz Sultan Selim'in bin beş yüz on iki yılında yaptırmış olduğu üzeri kapalı şadırvanı ve şefaat havuzu ve yine kuzeyde bulunan Selsebil adı verilen çeşme avluya ayrı bir renk katmaktadır. Konya'nın yöresel lezzetlerini tadabilirsiniz.
Evet, burası da Mevlana Meydanı.
Hemen solumuzda bulunan sıralı dükkanların bulunduğu alan ise Tarihi Bedesten Çarşısı. Tarihi Bedesten Çarşısı içerisinde Konya'nın tarihi dokusunu yansıtan kırk adet sokak ve pek çok sayıda dükkan bulunur. Kapı Camii ve Aziziye Camii'nin bulunduğu Tarihi Bedesten'de Mevlana'nın gezdiği sokaklarda gezerek alışveriş yapabilirsiniz. Ağırlıklı olarak giyim, kuşam, ev tekstili ve aksesuarların bulunduğu Bedesten özellikle düğün alışverişi yapan çiftlerin ve ailelerin uğrak merkezidir. Bedesten Çarşı içerisinde Konya'nın önemli camilerinden olan Aziziye Camii bulunuyor. Bu camiden turumuzun iler-, ilerleyen saatlerinde bahsedeceğiz.
Aziziye Camii'nin bir kısmını şu an sol tarafımızda aradan görebiliriz. Hemen solumuzda bulunan tarihi yapı ise Konya Valiliği. Valilik bin sekiz yüz seksen beş ile bin sekiz yüz seksen altı yılları arasında inşa edilmiştir. Sağ tarafımızda gördüğümüz cami Şeyh Şerafettin Camii. Osmanlı eseri olan bu cami ilk defa on ikinci yüzyılda Şeyh Şerafettin tarafından inşa edilmiştir. Hemen solda çaprazımızda gördüğümüz cami ise daha eski bir cami olan İplikçi Camii'dir. Cami Selçuklular tarafından inşa edilmiştir. Ayrıca bu cami Anadolu Selçuklularının Konya'daki ilk medresesidir. Birazdan ileride sağ tarafımızda küçük kahverengi bir anıt göreceğiz. Bu anıt ise Mecmual Bahreyn anıtıdır. İki denizin birleştiği yer olarak geçer burası. Hazreti Mevlana ve Şems Tebrizi'nin Konya'daki buluşmalarının adı olmuştur bu. Bir rivayete göre Konya'ya gelen Şems Tebrizi İplikçi Camii'nden vaazdan çıkan Mevlana ile burada karşılaşmıştır. Şu an hemen karşımızda bulunan Konya'nın merkez noktası dünyanın en büyük ikinci döner kavşağı olan Alaaddin Kavşağı, ortasında Alaaddin Tepesi bulunuyor. Alaaddin Tepesi olarak bilinen höyük günümüzde oval şekli yapının içinde olup yirmi metre yüksekliğine sahiptir. Tepe üzerinde birçok önemli Selçuklu eserini barındırır. Bunlardan en önemli ve en eski Selçuklu eseri olan Alaaddin Camii'dir. Mecmual Bahreyn anıtını sağ tarafımızda gördük. Karşımız Alaaddin Tepesi'dir demiştik. Tepe üzerinde birçok önemli Selçuklu eserini barındırır. Bunlardan en önemli ve en eski Selçuklu eseri olan Alaaddin Camii'dir. Caminin yapımına birinci Rukneddin Mesud zamanında başlanmış ve birinci Alaaddin Keykubat zamanında tamamlanmıştır. Cami doğu-batı doğrultusunda uzanan dikdörtgen bir plana sahiptir. Biri doğu cephesinde, diğerleri kuzey cephesinde olmak üzere dört adet kapısı bulunur. Ancak günümüzde yalnızca doğu cephesindeki kapısı kullanılmaktadır. Alaaddin Camii sol tarafımızda tepe üzerinde gördük. İki farklı dönemde inşa edilen yapıda üç farklı iç mekan düzenlemesi görülmektedir. Abanoz ağacından yapılmış olan minberi Türk sanatının çok daha değerli bir eseridir.
Maksure kubbesinde ve mihrapta çini süslemeler bulunmaktadır. Mihrapta çinilerde kullanılan renkler Anadolu Selçukluların çinilerinde kullandıkları patlıcan moru, firuze ve siyahtır. Ayrıca caminin minaresi Osmanlı döneminde inşa edilmiş ve avluda yer almaktadır. Yine tepe üzerinde gördüğümüz yüksek anıt ise ikinci Kılıç Arslan Köşkü'dür. Sağ tarafımızda yolun girişinde üç önemli ziyaret noktası bulunuyor. Bunlardan ilki hemen şu an sağ tarafımızda gördüğümüz ağaçlıklar arkasında kalan taş bina. Yapımına bin dokuz yüz on yedi yılında başlanmıştır. Uzun bir süre Darülmuallimat yani Kız Öğretmen Okulu olarak kullanılmıştır. Burası Konya'daki yaşamın çok yönlü tarihsel serüveninin dijital platformlarda anlatıldığı bir deneyim merkezidir. İkincisi ise taş bina karşısında bulunan, o da hemen şu an sağ tarafımızda klasik bir müze olan ve Çin eserleri müzesi olarak kullanılan Karatay Medresesi'dir. Emir Celaleddin Karatay tarafından bin iki yüz elli bir yılında inşa edilmiştir. Medresenin iç kısmı mozaik ve çinilerle süslüdür. Üçüncü ve son yapımız ise Karatay Medresesi'nin devamında bulunan Darülmülk yapısıdır. Bu yapı dünyanın en büyük ihya projesi olarak hizmete açılmıştır. Darülmülk'te Selçuklu Sultanlarının gerekli araştırmalarına dayatılarak hazırlanan birebir bal mumu heykelleri sergilenmektedir. Darülmülk'ü de hemen şu an sağda gördüğümüz geniş alandaki Kılıç Arslan Kent Meydanı'nda gördük. Şu an yine sol tarafımızda ileride bulunan ama göremediğimiz Konya'nın önemli yapılarından olan ve restorasyonda bulunan İnce Minareli Medrese bulunuyor. Sağ tarafımızda gördüğümüz alan şehir içi otobüslerinin toplandığı Kültür Park Meydanı.